Dikkat! Bu videoda bolca küfür bulunmaktadır. Eğer bu videoyu toplu alanda seyrediyorsanız bir başka yere gitmenizi veya bir kulaklık takmanızı rica ederiz.
Yok amına.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emrecan. Bugün sizlere e, thumbnail yapımını göstereceğim. Yani videolarınızın kendi özel küçük resminin yapımını.
And I can't wait till we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with
Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve kanalımıza kesinlikle abone olmayı unutmayın efendim. Şöyle bu videoyu elli altmış like arası bir şey gelirse çok sevinirim. Bu şimdi arkadaşlar e, hemen geçeyim ben, uzatmayayım. Şimdi e, bir tane arka plan seçin. Mesela arka plan yazın. E, buradan özel boyutunu falan filan seçebilirsiniz. E, mesela şunu sevdim ben. Mesela e, bunu ne yapacağım? Bunu thumbnail yapacağım. Bu videonun thumbnail olacak. Şimdi sağ tıkladık ve resmi farklı kaydet diyoruz efendim. Şimdi buradan e, masa üstünü seçelim veya farklı bir yer, fark etmez. O size kalmış. E, masa üstüne kaydettim. Kaydettikten sonra arkadaşlar e, şuradan mesela gülücük diyelim. Mesela e, resmi şey yapmak için gülücük P N G diyebilirsiniz. Pardon, bir de P N G. Evet, P N G diyelim mesela. E, buradan güzel güzel böyle şeyler çıkıyor. E, şimdi mesela buna hangisini tıklasak? Şöyle tıklayalım mesela. Abi bu reklam çıkmasından nefret ediyorum ya. Hadi. Evet. Mesela bunu sağ tıkladık. Dur, şunu alsak daha güzel olur aslında bak ha. Abi çıkmıyor. Her neyse.
Surprise, motherfucker.
Sağ. Abi bu ne, reklam çıkıyor lan durmadan. Neyse. Sağ tıkladık ve resmi farklı kaydettik arkadaşlar. Bunu da masa üstüne atalım. Kaydettik ve tamam. Şimdi işlemimiz tamam. Bize gereken tek bir şey var arkadaşlar. Bu da e, önceden çekmiş olduğunuz bir resim. Bunu YouCam veya böyle webcam programlarıyla yapabilirsiniz. Şimdi e, Photoshop C C bize gereken tek program bu ve bunu alıyoruz. Bunu arkadaşlar e, şöyle iki kere tıklıyoruz. Burada mesela arka planımızı seçtik ve açtık. Mesela bunu arkadaşlar biz ne yapacağız? İşte e, böyle şey yapacağız. Yazı falan yazacağız. Kendi resmimizi falan ekleyeceğiz. Ondan önce arkadaşlar dosya diyelim. E, kendi resmimizi ekleyeceğiz ama arka plan görünmeyecek tabi. E, şimdi aç diyoruz ve buradan arkadaşlar istediğimiz bir resim, mesela şu. E, bunu arkadaşlar ben şu beyazlıkları, şu, şu sandalyeyi falan filan almayacağım. Şu Kyberlink, YouCam'ı falan filan almayacağım. Bunu nasıl yapacağım? Şimdi efendim şöyle bir e, şey var. Buradan hızlı seçim aracı diyorsunuz. Sağ tıklayıp hızlı seçim aracı diyorsunuz. Bir dakika. Evet. Hızlı seçim aracı. Aa, yok. Sihirli değnek. Yok. Ha, hızlı seçim aracı. Pardon pardon. Abi şaşırıyorum. Şimdi buradan arkadaşlar bir kendimize alıyoruz. Şöyle.
Ne bileyim. E, aldık. Sağa tıkladık ve kesme ile katman diyoruz arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi şurada e, resmimiz falan oldu. Şunu siliyoruz. E, ve gördüğünüz gibi efendim biz varız. Şimdi böyle e, sizde mesela green screen olursa yeşil falan olur. Orayı silersiniz silgiyle. E, böyle iyi. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Dosya diyoruz. E, farklı kaydet diyoruz ve bunu P N G diyoruz arkadaşlar. Şurada mutlaka P N G deyin. Nerede abi? Ha, P N G kaydet diyelim. Ee, en küçük ve en yavaş deyin. Yoksa arkadaşlar boyutu çok büyük olur. Olmaz yani, e, videonun özel küçük resmi sığmaz. Şimdi buraya arkadaşlar diyelim ilk önce e, buraya yazımızı yazalım arkadaşlar. Thumbnail yapımını yapacağız. Şimdi e, buraya diyelim ki ne diyelim mesela e, şurada arkadaşlar iki yüz P S vardı. Heh. Tohum na tohum değil. Abi yanlış yazmış olabilirim ha bak. Thumbnail yapımı ee, özel küçük resim diyebiliriz arkadaşlar. Altına da şöyle mesela yetmiş iki buraya böyle puntosunu ayarlayabilirsiniz. Ee, özel yok, bu biraz küçültelim. Böyle he. Ee, özel yok abi. yetmiş iki punto diyorum sana, anlamıyor musun? Ee, özel abi yetmiş iki punto diyorum, daha hala şey seçiyor ya. Heh, tamam şimdi oldu. Ee, özel küçük resim. Aa, biraz yukarıya yapsak mı lan? Ya tabii siz bunu ayarlayacaksınız. Ee, ben ayarlayamıyorum şimdi de. Siz bunu istediğiniz gibi ayarlarsınız. Sizin vaktiniz çok olur. Özel e, küçük resim diyelim. Mesela arkadaşlar R'im ne abi? Resim. Heh. Şimdi arkadaşlar böyle dedik ve şuna basın. Heh. Mesela bunu böyle ortalamak istiyorsunuz. Her neye yap yapın mesela böyle iyi. Şimdi ee, yaptığımız önceden ee, şu resmimizi, kendi resmimizi buradan seçelim arkadaşlar. Ee, mesela bunlar bak gördüğünüz gibi tek e, ben varım. Arka plan yok. Ee, şimdi resmin şeyi biraz e, resmin yani kendi resmin biraz kötü olmuş olabilir. Bunun nedeni arkadaşlar YouCam'le çekiyor, çektim. Şimdi e, abi şöyle bir şey yapıyorum şimdi. Shift'e basılı tutun arkadaşlar. Shift'e basılı tutmazsanız az önceki benim gibi böyle olur işte. Şöyle ha. Abi ne oldu? Şeye ne oldu lan? Şöyle ha, güzel. Tamam, döndürdük. Evet, güzel. Şimdi e, bunu nasıl yapacağız? Mesela diyelim şöyle hyperlink. E, Shift'e basılı tutabilirsiniz. Yani şey, Shift'e basılı tutun ve şöyle büyütün. Mesela e, buradan böyle küçültebilirsiniz. Şöyle.
E, Kyberlink YouCam gözükmesin diye şöyle yapacağım az daha. Heh. Mesela böyle yapabilirsiniz. Bu video, bunun kalitesi kötü oldu biliyorum. E, ama e, siz güzel böyle kaliteli yaparsınız ve dosyayı yerleştir deyin. Mesela böyle. Evet, böyle oldu. Sonra diyelim e, yerleştir diyerek tekrardan arkadaşlar e, şuradan gülücük resmimizi veya sizin e, kendinize özel bir şeyleri yapabilirsiniz. E, şimdi böyle biraz büyük oldu. Biz bunu böyle shift'e basarak küçültelim. Böyle. E, shift'e basıyoruz arkadaşlar. Neden basıyoruz? Shift'e basalım ki şey olmasın. E, kalitesi bozulmasın diye. Şöyle yaptık mesela. Evet, güzel oldu. Sağ tıkladık, yerleştirdik. Evet, güzel oldu arkadaşlar. Böylece thumbnail yapımımızı, yani e, kendi e, özel küçük resmimizi yapmış olduk. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Ee, inşallah size yardımcı olabilmişimdir. İnşallah güzel bir şey, güzel bir e, ne bileyim işte yapabilmişsinizdir. Ee, daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, bay bay. Dikkat! Bu videoda bolca küfür bulunmaktadır. Eğer bu videoyu toplu alanda seyrediyorsanız bir başka yere gitmenizi veya bir kulaklık takmanızı rica ederiz.
Yok amına.